Gazze'de çok ciddi bir direniş oldu günlerce ve o direniş Gazze'deki katliamlara rağmen İsrail'in de canını yakmayı başardı. Filistinliler zaten hep yıllardır direnişin bu şekilde, yani İsrail'e işgal ettiği o Filistin topraklarında rahat, huzur vermemek adına kurulu. Filistinlerin direniş felsefesinde bu var. Madem bunlar bizim topraklarımızı işgal ettiler, bunlar gaspçı, bunlar hırsız, o halde gönül rahatlığıyla burada duramasınlar. Filistinliler en başından itibaren, işgalin ilk günden itibaren bunu yapmaya çalışıyorlar. Bu kez Gazze'den atılan roketler Hayfa'da, İsrail'in en kuzeyinde Hayfa'da bile sirenleri çaldırmayı başardı ve bu ciddi anlamda İsrail içerisinde bir rahatsızlığa yol açtı. İşte bu aşamada Gazze'deki direniş, İsrail'in saldırıları o denklemde İran'ın da bir faktör olduğunu unutmamak gerekir. Zira İran Gazze'deki o roketlerin finanse edilmesinde önemli bir güç olarak göze çarpıyor. Diğer taraftan da Suriye'den yine İran güçleri var. Lübnan'da Hizbullah var, İran'a bağlı. 2006'da Hizbullah İsrail'in bir hayli canını sıkmıştı 2006 Haziran-Temmuz aylarındaki Lübnan-İsrail savaşında. Şimdi Orta Doğu'yu, bilhassa da Filistin-İsrail'i çok yakından takip eden araştırmacı, akademisyen Selim Han Yeniacun, arkadaşımız Samet Yılmaz Selim Han Yeniacun'la görüştü ve ona İsrail-Filistin denkleminde İran'ın hangi pozisyonda nasıl bir rol takındığını sordu.
Bu durum İran için sınavdır diyebilir miyizden önce İran'ın bence bu durumda ne kadar avantajlı olup olmadığına da bakmamız gerekiyor. Önemli olan nokta benim görüşüme göre İran'ın bu süreç içerisindeki hamlelerinin kendisine ne kadar avantaja çevirebildiği ya da Amerika'nın İran'la müzakere masasında ne kadar istekli olup olmadığının görülmesi. Şimdi Biden yönetimi İran'la anlaşmaya hazır olduğunu hem seçim sürecinde hem seçim sürecinden sonra bir niyet ifadesi olarak belirtti. Fakat bunun ardındaki bundan sonraki dönemde biz şunu gördük. Özellikle başkanın ilk 100 günü içerisinde hem bir uluslararası meselede Amerika'nın müdahalesizlik tavrının, yani Trump döneminden bakiye kalan müdahalesizlik tavrının devam ettiğini, hem de İran'ın bu süreç içerisinde başka uluslararası aktörlerle, yani Amerika'ya rakip olabilecek aktörlerle iyi ilişkiler tesis ettiğini gördük. Bunların başında Çin geliyor. Nisan ayı içerisinde Çin'le İran'ın yapmış olduğu 25 yıllık stratejik işbirliği anlaşması söz konusuydu. Bu Amerika'ya karşı İran'ın elini güçlendiren bir hamle oldu.
Amerika'nın nükleer müzakerelerde aceleci olmadığını, Amerika'nın İran'ı masaya oturtma konusunda niyetinin gerçekten ciddi olmadığına yönelik uluslararası kamuoyundan Amerika'ya yönelik bir eleştiri vardı ve bu İran'ın nükleer faaliyetlerinin devam ettirilmesine sebep oluyor deniyordu. Tabii şimdi İsrail'deki durum, Gazze Savaşı'nın tekrar İsrail saldırılarının tekrar başlaması, Kudüs'teki durum bölgede farklı bir dinamiğin daha oluşmasına sebebiyet verdi. Biz Lübnan'dan gelen, Lübnan Hizbullah'ından gelen roketleri gördük. Az sayıda da olsa. Ve bu savaşın da, bu çatışmanın da öncesinde, bir ay öncesinde Suriye'den İran'a bağlı vesayet güçleri tarafından İsrail'e fırlatılan bir balistik füze meselesi vardı. Dimona tesislerinin yakınına düşen. Bu açıkçası İran'ın uluslararası kamuoyuna gözükmeden en azından bölgede Amerika'yı anlaşma için, nükleer anlaşma için masaya oturtma çabasının bir göstergesidir diyebiliriz tabii ki. Ama şunu da eklememiz lazım. İran'ın önümüzdeki ay bir cumhurbaşkanlığı seçimi var. Amerika muhtemelen bu cumhurbaşkanlığı seçiminden çıkacak olan sonucu ve Cumhurbaşkanı'nın hem İran toplumu içerisinde hem uluslararası kamuoyuna yönelik yapacağı açıklamaları bekleyecektir diye düşünüyorum.
Obama yönetiminin İsrail Başbakanı Netanyahu ile arası açıktı. Hatta Obama başkanlığının son günlerinde, hani o topal ördek diye tanımlanırlar ya, işte o dönemlerde Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde İsrail'i eleştiren bir tasarıyı veto etmemişti. Genelde Amerikalılar İsrail karşıtı bir şey gelirse önlerinde anında veto ederler, engellerler. Bunu kabul ettirmezler. Şu an Biden'ın yaptığı gibi. Ama bunu Obama belki de son yıllarda görünmeyecek şekilde ilk kez İsrail olan tepkisini, daha doğrusu belki de Netanyahu olan tepkisini göstermek adına İsrail'in eleştirildiği bir tasarıyı veto etmeyerek orada bir ezberi bozmuştu. Şimdi Netanyahu ile Biden yönetiminin de arasının aslında çok iyi olduğu söylenemez. Çünkü Biden da neticede Obama'nın devamı. Yani Trump-Netanyahu ilişkisi Netanyahu-Biden arasında yok. Tıpkı Netanyahu-Obama arasında olmadığı gibi. Ama Biden yönetiminin de İsrail'in saldırılarına hep yeşil ışık yaktığını gördük. Elbette burada şu var, Amerika'da başkanlar değişse de İsrail politikası asla değişmez. Burada tabii bir ayrıcalık Netanyahu orada bir değişikliğe, küçük de olsa bir değişikliğe yol açar mı Netanyahu faktörü? İşte bakalım bu soruya da yine Selim Han Yeniacun ne cevap vermiş?
Şimdi şöyle, öncelikle Amerikan ali menfaatlerinin, Amerikan çıkarlarının Orta Doğu'da İsrail'le paralellik gösterdiğini uzun yıllardır biliyoruz ve gözlemliyoruz. Her ne olursa olsun İsrail'in yapmış olduğu mütecaviz tavırlara kayıtsız şartsız bir desteği var Amerikan hükümetinin. Bunlar başkanlar değişse de veya işte Demokrat Parti veyahut Cumhuriyetçi Parti iktidarında fark etmeksizin biz genel aksta her ne kadar kınamalar vesaireler nadir olarak da kendi iç kamuoyundaki tepkileri absorbe etme amacıyla ortaya çıksa da Amerika tarafından biz genel eksende bir İsrail desteğini görüyoruz. Şimdi bu Netanyahu'yla verilen destek de özdeşleştirilebilir mi, özdeşleştirilemez mi meselesinde şöyle bir örnek vermek gerekiyor. 2018 yılına kadar hükümet istikrarsızlıklarının başladığı dönemde ve İsrail'in işte bizim bildiğimiz gibi son 4 seçimini yaşanan dönemin başlangıcında İsrail'de çok ciddi bir uluslararası yatırım çekme çabası vardı. Bu uluslararası yatırımların İsrail'e sermaye aktarımının ve işbirliğinin partnerlerinden birisi de Çin'di. Trump döneminde, Trump dönemi sonrasında şimdi Biden döneminde ve daha önce tabii ki 2000'lerden başlayan bir süreç Amerika'nın küresel manada rakip gördüğü bir unsur Çin. Çin yatırımlarının İsrail'e akması, pek çok altyapı projelerinde, pek çok teknoloji firmalarıyla olan işbirliğinde Çin'in Amerika'nın ciddi şekilde tepkisini çekmiş durumdaydı. Hem Netanyahu hükümetindeki hem şahsı hem özellikle Altyapı ve İstihbarat Bakanı İsrail Katz Trump döneminde ciddi eleştirilere maruz kaldı. Özellikle Mark Pompeo tarafından. Biz bu noktada Amerika'nın kendi ulusal çıkarları karşıtlığında bir İsrail tavrı gördüğümüz zaman açıkçası Netanyahu ve hükümetine olan bir tepkiyi görüyoruz. Yani bunun işte Filistinlere yapmış olduğu baskı ve zulümde veya bölgeyi tamamen ateşe attığı bir konjektür içerisinde Amerika'nın İsrail'e ya da Netanyahu'ya çok baskın bir tepki verdiğini söylememiz mümkün değil. Hatta şöyle oldu, Netanyahu yönetiminin Çin ile olan yakınlaşmasından mütevellit girmiş olduğu rezonans döneminde, 4 seçimli rezonans döneminde en son işte Benny Gantz'la birlikte bir neredeyse dönüşümlü bir başbakanlık sistemi kurduğunu biliyoruz. Bu başbakanlık sistemi neticesinde de Amerika Birleşik Devletleri'nin Orta Doğu Barış Planı, İbrahim Anlaşmaları vesaire taslağının görüşmek üzere Netanyahu'ya alternatif olabilir diyerek Beyaz Saray'a Benny Gantz'ı çağırdığını da biliyoruz. Ama bu tamamen Amerika'nın kendi çıkarları ve İsrail'in Amerikan çıkarlarıyla paralel hareket etmesiyle alakalı bir durum. Yani Netanyahu veyahut başka bir X kişisi İsrail hükümeti içerisinde Amerikan çıkarları dışında bir harekete teşebbüsü ederse Amerika bunun karşısında duruyor. Fakat diğer türlü İsrail'e kayıtsız şartsız destek devam ediyor.
İsrail Gazze'ye saldırırken Rusya Devlet Başkanı Putin sınırımızda çatışma oluyor ve bu Rusya için bir güvenlik sorunudur ifadesini kullanmıştı. Rusya, İsrail, Filistin arada kilometreler var, binlerce kilometre var. Nereden sınır oluyor? Elbette Putin burada herhalde Suriye'deki Rus askeri varlığını kastediyor olabilir ya da işte Kudüs'teki Ortodoks dini varlıklarını kastediyor olabilir. Oradan yana bir Filistin-İsrail'le sınır komşuluğu ilişkisi kurmuş Putin. Onun devamında da buradaki çatışma, yani Gazze'deki saldırılar, İsrail-Filistin arasındaki çatışma bizim için bir ulusal güvenlik meselesidir diyor. İşte tam bu aşamada Putin Filistin-İsrail meselesini sınırındaki, Rusya sınırındaki bir ulusal güvenlik meselesi olarak tanımlarken acaba kime ne mesaj vermiş oluyor? Selim Han Yeniacun'dan bu sorunun yanıtını izliyoruz şimdi de.
Şimdi şöyle, Putin kendi noktasından baktığı zaman bunu bir ulusal güvenlik krizi olarak görüyor. Bunu açıkçası bu şekilde bir açıklamayı yapmasına sebebiyet veren yaklaşımın temellerinde yine Netanyahu hükümetinin Suriye'ye yapacağı hava saldırılarında, müdahalelerde veyahut işte herhangi bir fiili angajmanda her adım öncesinde Rusya'yla diplomatik ilişkilerini güçlendirdiğini görüyoruz. Bir sene içerisinde Netanyahu'nun 12 defa neredeyse her ay veya bir ayda iki defa Rusya'ya gidip geldiğini ve Suriye meselesini gördüğümüz bir 2018 yılı vardı. Buradaki aslında Rusya'nın pozisyonunu, Rusya'daki bölgedeki Rusya'nın pozisyonunu güçlendiren unsurlardan biri de açıkçası Netanyahu yönetimindeki İsrail devleti. Bundan mütevellit de Rusya'nın bu şekilde bir açıklama yapmasını ben açıkçası doğal olarak görüyorum. Çünkü kendisini bir komşusu olarak muhatap alıyor zaten Netanyahu hükümeti. Tabii ki burada Rusya'nın birden fazla dengeyi gözetmesi gerekmekte, kendi açılarından söyleyeyim. İran müttefikliği, Beşar Esad müttefikliği ve bölgede sadece Suriye değil, Kızıldeniz aksına Rusya'nın askeri anlamda inebilme kapasitesini arttırmak için İsrail'le kurmuş olduğu dengeyi geliştirmek zorunda. Yani biz 2020'nin sonlarında Sudan'da 25 yıllığına Rusya'nın bir askeri üst alacağına ilişkin haberleri gördük. Tabii şu an süreç donmuş bir durumda. İki devlet arasında bir anlaşmaya varılmış olsa da fiili olarak bir üst bölgesi vesaire gönderilmedi ama Libya'da Rusya'nın varlığını biliyoruz. Suriye'de Rusya'nın varlığını biliyoruz. Aynı zamanda Sudan'da da Rusya'nın varlığı, askeri varlığı ortaya çıktığı zaman bu şöyle İsrail için şu demek olacak. Üç cepheden de kuzeyden, güneyden ve doğudan Rusya ile olan ilişkilerine dikkat etmek durumunda kalacak ve Putin'in jeostratejik olarak böyle bir önermede bulunması mevcut durumun doğal bir sonucu. Rusya'nın burada seçeceği tavır ve duruş diplomasi üzerine olacaktır. Aslında bu duruş Türkiye'nin de bölgede en azından sükunetin sağlanması için Rusya ile iletişimde kalabileceği ve İsrail'i üçüncü bir parti üzerinden yönlendirebileceği bir durum ortaya çıkarmaktadır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.